Merhaba sevgili kardeşlerim, değerli dostlarım, sevgi ailemin güzel gönüllüleri. Bugün bana en çok sorulan sorulardan birinin cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum. En çok okunan kitabımın hikayesi. Dolayısıyla size kısacık bir sürede 40 yılın hikayesini özetleyerek anlatacağım. Kitabın hikayesi, öğretmenin not defteri, efendim kapağında da gördüğünüz üzere efsane kitap 40 yılda 4 nesil yazıyor. 40 yılı efendim 10 dakikaya indirebilmek ne kadar mümkünse o kadar arz edeyim. Öğretmenin not defteri 80'li yılların başında yayınlandı. Ortaya çıkış sebebi din derslerinin mecburi oluşuydu. Yeni nesiller bunu bilmez ama herkes bilsin ki o tarihe kadar din dersleri okullarımızda seçmeli ders olarak vardı. İsteyen özel bir taleple bu dersi alır, dilekçe vererek girerdi. İstemeyen, girmek için dilekçe vermeyen de bu dersten muaf tutulurdu. Bu ders onun için yoktu. Ama din dersleri mecburi olunca benim gibi din dersine giren birçok arkadaşımız, kardeşimiz, dostumuz müşkil vaziyette kaldık. Neden? Çünkü din dersini seçenler dinden biraz haberli olanlardı. Allah Celle Celaluhu deyince ispatlar mısınız varlığını diye soru sormazlardı. Ama artık bu soru soruluyordu. Allah birdir dediğiniz zaman hocam ispatlar mısınız bilimsel olarak Allah'ın birliğini diyenlere karşı biz duvara çarpmış gibi olduk. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorduk. Veya Allah bizi çok seviyor, sevgisinden sevgisiyle yarattı dediğimiz zaman hocam nereden belli? Cehennemi yaratmış, bazı insanları yarattığı kullarını yakacağını söylemiş. Sevgiyle bağdaşır mı bu sorusu karşısında apışıp kaldık. Önce hayretler içinde, sonra cevabını bulma telaşı içinde efendim mesai yaptık. Şeytanı neden yarattı bizi seviyorsa sorusu peşinden geldi. Efendim soruları burada bütünüyle ortaya koymayayım. Çünkü soruyu söyleyince cevabını da söylemek gerekir. Bu programda da bu kısacık dakikalar içinde de mümkün olmadığı için o soruları peş peşe sıralamak istemem doğrusu. Evet, bunları ben anlattım. Anlatan arkadaşlarla toplaştık. Ama ne güzel cevaplar, ama ne güzel ikna edici, gençleri inandırıcı, bilimsel Akli mantıki tabana dayanan cevaplar dedi arkadaşlarımız. Beni yüreklendirdiler ve anlattıklarımız önce teksir edilip elden ele dağıtıldı. Sonra bu da yetmeyince kitaplaştı. İşte bu elimde gördüğünüz öğretmenin not defteri 1, sonra 2, sonra 3 devam etti efendim. Böylece 40 yaşına gelmiş olan bu kitaplar hem öğretmenlerimiz inancın temel konularını nasıl anlatacaklarına dair hani bir örnek verdi. Hem gençlerimize sordukları soruların onların anlayabileceği seviyede cevaplarını takdim etmiş oldu. Hem de saçı sakalı benim gibi ağartmış kardeşlerime kafalarında dolanıp duran dini konuda, özellikle Cenab-ı Hak konusunda ya da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konusunda takılan soruların cevaplarını vermiş oldu. Efendim tabii sonraki ciltlerinde de neden namaz kılarız? Ne faydası var? Aç kalmamızın Allah'a bir yararı mı var ki Ramazan'da oruç tutuyoruz? Ya da 1400 sene geçmiş Kur'an'ın modası geçmedi mi? Hiç olmazsa bir kısmı eskimedi mi? Gibi sorular. Ya da Peygamberimizi sevgi, şefkat peygamberi olarak anlattığımızda ama efendim elinde kılıç tutmuş, savaş yapmış, böyle sevgi peygamberi olur mu gibi sorular. Sonra İslam'da cihat. Cihat yanlış olarak hep savaş anlamına getiriliyordu ya bazı çevreler tarafından. Gençler, çocuklar soruyorlar. İslam sevgi dini diyorsunuz hocam. İyi de bir sürü savaşlar var İslam tarihinde. Bu nasıl oluyor? Üstelik Peygamberimiz de savaşta komutanlık yapmış. Bunların doğru cevaplarını, doğru İslamiyet'i, doğru temeller üzerinde anlattığımız ama sınıfta sırada anlattığımız çocukların hani tabiri caizse emme basma tulumba gibi derler ya böyle. Evet efendim, tamam efendim, anladım efendim gibi beden dillerini konuşturmaları sonunda ben bunları kaleme aldım. Öyle sorular sordular ki siz bile belki ilk duyacaksınız ve şaşıracaksınız. Ben de çok şaşırdım ve o yıllarda bütün gecelerim bu sorulara onların 14-15 yaş grubunun 12 yaş, hatta şimdi 10 yaşa indi, 9 yaşa indi. Nesil böyle bir değişim içinde çünkü. Anlayabilecekleri misalleri bulmak için uykusuz gecelerim birbirlerini kovaladılar. Ama şükür ki bu 3 ciltlik kitap 40 yıldır 4 nesli yetiştirdi. Buna hocam tanıtırken bu cümleyi ekleyin diyen gençlere de verdiğim sözü yerine getireyim. Nedir bu kitap diye soranlara şeytanı kaçıran, kovalayan, yanına bile yaklaştırmayan kitap deyin hocam derler.
İnancımızı bu kitaptaki bilgilerle koruduk, kurtardık derler. Şimdi 40 yılda 40 bini aşkın öğretmenin not defteri nesliyim diyen hanımefendiler, beyefendiler var. Ama ne yazık ki şu da acı bir gerçek. Efendim, hocam biz bu sohbetlerle öğretmenin not defterini okuyarak, uygulayarak, anlatarak bir yerlere geldik ama çocuklarımızı, torunlarımızı ne yapacağız? Onlara okutamıyoruz. Onlar okumayınca da bizim çizgimizde istediğimiz şekilde bulunamıyorlar diyorlar. İşte bütün problem burada. Yeniden aile meclisini kuracağız. Yeniden öğretmenin not defteri neslinin bitmesini değil, devam etmesini sağlayacağız. Çünkü iman temel. Temeli atmayınca üzerine çıkacağınız bütün katlar Pisa Kulesi'nden daha eğri durur ve yıkılmak için ilk fırtınayı bekler. Allah korusun. Onun için efendim iman, iman, iman. Kitabın birinci cildinde dolayısıyla sadece Allah, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu var. Varlığını nasıl anlarız? Bilimler Allah'ı söyler mi? Akli delilleri var mı Allah'ın varlığının, birliğinin, gücünün, kuvvetinin? Başka inançlara karşı Rabbimizi aklımızla savunabilir miyiz gibi cevapları alıyor insanlar. Yoksa sorular cevapsız kaldığında gençler fırtınaya uğramış, dalgalı bir denizde batmak üzere olan yan yatmış gemiler gibi telef oluyorlar. Yazık oluyor bir nesle. Yazık olmasın efendim. Bu nesil imanın gerçek şuuruyla ayağa kalkmış nesil, ondan kaynaklanan ibadeti, yani güzel insan olmayı, güzel insan olmak da eşit, iyi Müslüman olmayı gerektiriyor. İkisi birbirinin aynıdır. Başarsınlar inşallah. Duamız budur. Öğretmenin not defteri böyle bir vazifeyi ifa etmeye 40 yıldır çalışıyor. Tabii ki desteğinize ihtiyacı var. Başka tanıtımı, reklamı yok. Okuyanların birbirine tavsiyesiyle burada da göreceğiniz üzere 1000. baskıya gelmiş. Yani Türkiye'de bir rekordur. 3 ciltlik kitap 3 milyon okuyucu bulmuş. İsteriz ki 30 milyon olsun, 300 milyon olsun. Çünkü artık İngilizcesi de var, Almancası da var, Rusçası da var, Kuzey Irak'ta yayınlanmış Kürtçesi de var, Kırgızcası, Kazakçası da var. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.